Bir sonraki hissemize cemas bakalım. Evet. Bizde kayıtlı grafiği var. Cemaş Döküm. Cemaş arkadaşlar, hemen check-up'ını hazırlamış olalım. Siz bana bakmayın arkadaşlar. Bende çene çok. Ben çok konuşurum. Evet. Estağfurullah hocam demiş Nazif Bey. Rica ederiz efendim. Hissenin fiyatı 1.18. Geçen yıl %31.58 oranında prim kaybı yaşamış hisse. İki günde arkadaşlar 0.85 oranında prim yapmış. Geçen yıl primsizdi. Bir önceki yıl %40 civarında prim yapmış. Yani henüz hareketlenmemiş hisselerden bir tanesi. 5 milyon civarında bir para girişi var arkadaşlar. 5 milyon 437 bin. Yapı Kredi toplamış 12 milyon lot civarında. QNB, A1 Kapital, Vakıf Ziraat şeklinde devam ediyor bu bölge. HSBC'yi de görüyoruz burada. Bank of bayağı satmış buradan. Trade ediyor arkadaşlar Bank of, dolayısıyla al sat yapıyor sürekli. Merrill Lynch. Tacirler satmış. Info satışlarda TEB, Global Garanti, Phillip Capital. Yani iş yatırım da burada. Yani çok aman aman bir check-up yok çünkü büyükler <laughs> büyükler demeyeyim de yani yabancı menşeli olanlar genelde satış tarafında. Henüz hisseyi hareketlendirmek için kolları sıvamamışlar arkadaşlar. Dolayısıyla henüz şey yapmamışlar arkadaşlar, dediğim gibi. Kolları sıvamamışlar bir hareket yapmak üzere. PD'si 1.09, FK'sı 12.56. PD uygun, FK biraz düşük. Halka açıklığı %98.16 Yıldız Pazar hissesi arkadaşlar. Son çeyrek bilançosunda 125 milyona yakın kar açıklamış. <clears throat> Hisse son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı 1.23 olacaktı. Son 2 ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsa 1.35 civarında olacaktı fiyatı. Şu anda 1.18'lerde. Şimdi 1.10 altta kuvvetli destek, yukarıda 1.40, bayağı bir fark da var arada ama zaten geçen yıl neredeyse işte yani Mart ayından bu yana arkadaşlar bir yıl olacak yani. Bir yıldır bu bölge, bu 1.10 ile 1.40 arasında gidip geliyor arkadaşlar hisse. <clears throat> Yani bir trader olsanız şu 1.10'a geldiğinde alır, 1.40'a geldiğinde satarsınız. 1.10'a geldiğinde alır, 1.40'a geldiğinde satarsınız. 1.10'a geldiğinde alır, 1.40'a geldiğinde satarsınız. Yani son 8 ayda arkadaşlar 1.10 ile 1.40 arasında yüzde kaç var arkadaşlar? <clears throat> %30 mu var? Hemen hemen %25-30. 25 desek 3 defa bu işlemi yapsan %75 para kazanırsınız arkadaşlar. Portföyünüze %25 eklemiş olursunuz. %75, özür dilerim. 3 defa bu işlemi yapsanız. Böyle de bir durumu var. Yani hissenin bulunduğu bölge fena bir bölge değil. Şöyle bir baktığımız zaman primlenmeyecek bir bölge değil. 2018-2019'larda, 2019 değil, 2018'lerde çok güzel hareket yapmış yukarıya doğru. Tabii burada 1.40'ın üzerinde şurada hala bir gap boşluğu var. Belki onu almak için çıkmak isteyebilir ama bir türlü iki defa denemiş geçen yıl çıkamamış. Bu yıl içerisinde muhakkak bir kere daha deneyecektir. Buralar alım bölgeleri. Biri gelse desek hocam ben bu Cemaş'ı buradan alsam bana bir şey der misin? Ben bir şey demem arkadaşlar. Alım bölgeleri ama hisse bir türlü yukarı doğru hareketlenmiyor. Az önce check-up'ında da bahsettik. Biraz daha sanki check-up'ın oturması lazım hissenin hareketlenmesi için. Alır beklerim diyenler için alım bölgesi taban oluşturulmuş. Yani tam taban oluşmamış ama yani genel itibariyle 8-9 aydır zaten bir taban hareketi yapmış. Baktığınız zaman diyebiliriz. Böyle bir bölgede Cemaş. Evet. Cemaş'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.